Merhabalar arkadaşlar, Parfümpop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlere dünya parfüm tarihinde en iyi parfüm şişelerinden birisine sahip olan Donna Karan D K N Y Be Delicious parfümünün incelemesiyle karşınızdayım. Bu parfüm iki bin dört yılında piyasaya sürülmüş. Arkasındaki burun Maurice Rachel. Maurice Rachel bu parfümü tasarlarken kokusunu acaba şişesini hesaba katmış mıydı bilmiyorum ama bence parfümün şişesi kokusunun çok çok daha üzerinde bir popülariteye sahip. Neden mi diye soracak olursanız öncelikle hiç çekinmeden şunu söyleyeyim. Bu bir elma parfümü. Elma temalı bir parfüm ee, ve bunun kullanımı çok da kolay değil aslında. Öyle bir şey yapmışlar ki parfümü siz zaten satın aldığınızda neyle karşılaşacağınızı az çok biliyorsunuz. Parfümün şişe tasarımına geçelim. Benim bu konudaki en sevdiğim, en eğleneceğim yer muhtemelen. Çünkü şişe tasarımının alt, ortadan ikiye kesilmiş alt kısmı yemyeşil, böyle iştah kabartan o ekşi elmayı andırıyor bana. Üst tarafı ise nikelaj kaplı. Parfümü anlatırken ara ara gözüm şişenin üst tarafına kayıyor. O nikelaj kaplamada kendimi görüyorum. Çok garip. Parfümün üst sprey kapağı da tamamen içine monte, entegre edilmiş. Bu Mazda'ların, eski sistem Mazda'ların farları vardı. Aynı onlar gibi duruyor bu şekilde. Parfümü sıktığınızda da adeta böyle son teknoloji bir difüzörden çıkan böyle, e, sprey gibi hissettiriyor size. Gerçekten de bunun şişesi için söyleyebileceğim çok az şey var. Parfümün, e, muazzam bir şişeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Parfümün notalarına geldiğimizde bizi üst notalarda greyfurt, salatalık ve manolya karşılıyor. Gördüğünüz gibi greyfurtun iştah açıcılığı ve salatalığın o ferah lezzetli havası birbirini tamamlıyor. Parfümün çok iştah kabartan bir açılışın olduğunu söylemek mümkün. Orta notalarına geldiğimizde ise elma, gül, zambak, menekşe ve sümbül teberi görüyoruz. Parfüm o elma notası en yoğun kullanılan nota sanırım bu parfümde. O kadar yoğun ki parfüm başından sonuna domine ediyor. İlk açılışta da siz elmayı hissediyorsunuz. Kuruyuşta da, ama parfümün aslında bir elma parfümü, bir böyle gurme parfüm olmadığını, o çiçeksiliğin ozonik havasında yaşıyorsunuz. Parfümün ömrünü uzatan da bu çiçeklerin güzel ve dengeli kullanımı diyebiliriz. Kalp notalara geldiğimizde ise odunsuluk ve amberi görüyoruz. Parfümün kokusuna gelince parfüm aslında çok büyük bir derinlik vaat etmiyor bize. Yani açılışındaki o bomba gibi lezzetli hava, o salatalığın ve greyfurtun ve elmanın verdiği hava daha sonrasında kendini bir anaç bir çiçeksiliğe bırakıyor. Bu benim çok istediğim ve sevdiğim bir şey değil açıkçası. Ama yine de parfümün kokusunu ben beğeniyorum. Ya şöyle ki bu parfüm iki bin dört yılında üretildiğinde ben o gün ilk defa parfümü koklamış olsaydım muhtemelen gözlerim fal taşı gibi açılırdı. Çünkü parfümün kokusu bence açılış oranında muhteşem. Ee, ve yani bugüne geldiğinde aslında parfüm biraz yıpranmış, metal yorgunluğu denir ya. on beş yıl boyunca çok popüler, en çok satan parfümler arasında bütün dünyada.
Zaten Estée Lauder'ın arkasında olduğu bir parfüm. O yüzden hem şişe tasarımı hem popülaritesi hiçbir zaman sönmedi bir on beş yıl boyunca. Şimdilerde ise üretimin de durduğu söyleniyor. Çok fazla ismi de geçmiyor piyasada. Ama bu herkesin yolunun en azından bir kere kesiştiği parfümlerden bir tanesi bence. Bunu kadınlar da erkekler de e, elma kokusu olarak da tarif edenler var bu parfümü. Böyle bu şekilde e, evlerinde şişesi olan da vardır muhtemelen. Hiç olmadı. En azından bir yerlerde bu kokuyu duymuşsunuzdur. Ne zaman sıkmalıyız bu parfümü? Ee, ilkbahar ve yazın diyebilirim. Kışın ve sonbahar biraz böyle şey hafif kalabilir. Sonbaharda sıkabilirsiniz elbette. Sıkmak isterseniz kendinize yakıştırırsınız. Kalıcılığı ve yayılımı için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Yani aslında idare eder cinsinden. Bu parfümün açıkçası kapalı alanlarda çok daha iyi çalıştığını gördüm. Kendisini çok daha iyi yaydığını ve fark ettirdiğini. Ama açık alanlarda da en azından dirsek teması ya da siz kendinize güzel kokacak seviyede güzel parfüm yaydığını da söyleyebiliriz. Evet, yaş aralığına geldiğimizde parfümün yani on sekiz otuz beş arası diyebilirim. Hiç çekinmeden kullanabilirler. Parfümün kokusunu önceden biliyor olmanız ve denemiş olmanız gerekiyor. Parfüm size çok büyük bir iddia katmıyor. Yani parfüm herkese lezzetli gelebilir. Herkesin dikkatini çekebilir. Bir ofis parfümü de diyebiliriz bunun için. Yani ofiste sıktığınızda adeta bir ambiyans kokusu gibi sizin masanızda, sizin odanıza yaklaşanların burnuna güzel kokular gelecek. Hem çiçeksilik hem o meyvelilik. Ee, bilmiyorum, kıyafette de tende de gerçekten çok güzel oluyor. Ben yani bu parfümü kendi adıma koklamaya bayılıyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Evet, neredeyse her gün karşınızda olmaya çalışıyorum farkındaysanız. Tüm sosyal medya platformlarından sizlere hizmet etmeye çalışıyorum. TikTok, Instagram, YouTube, Twitter, yani olabildiğince geniş alana yayılarak ve olağanüstü bir hızla ilerlemeye başladık. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle TikTok, şuraya bir görüntü gelsin. Ee, iki üç hafta içerisinde on bin takipçi, işte bayağı bir beğeni ve izlenmeler muazzam. Yani gerçekten sizin ilginiz için minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Hak etmeye çalışıyorum daha doğrusu. Evet, YouTube'da gördüğünüz gibi her hafta sonu uzun metrajlı, ki benim için bu böyle uzun metrajlı olarak ya parfüm incelemesi ya böyle Zara ile alakalı ya da böyle sizin ilginizi çekebilecek designer ve niş kategoriden parfümlerin incelemesiyle karşınızda oluyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki siz varsınız. İyi ki siz izlediniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.